You can make me move. Can make me so alive. Make you.
Merhaba arkadaşlar, Gülsümün El Emeği kanalına hoş geldiniz. Sizinle yeni bir videoyla tekrar birlikteyiz inşallah arkadaşlar. Size böyle güzel bir örnek, çok basit, örmesi kolay ve görünümü çok güzel bir örnek başladım. Bu kadar ördüm arkadaşlar. Bu ön yüzü, bu arka yüzü. Bakın arka tarafı da pirince benzettim. Pirince benziyor arkadaşlar. Hem de şaşırmadan, ilmekler karışmadan güzelce örebileceğimiz çok kolay bir örnek. Duruşuyla bakın çok güzel hırkalarda kullanabileceğimiz, kendimize, çocuklarımıza, yelekte, anne yeleğinde, her yerde kullanabileceğimizi düşünüyorum. Ben bir 14 ilmek aldım arkadaşlar. Buradan bir başlayalım. Nasıl bakalım, umarım siz de beğenirsiniz. Arkadaşlar hemen ilk sırada örneğimiz başlamakta. İlk ilmeğimizi alıyoruz şöyle arkadaşlar, örmeden. İkinci ilmeğimize bir tane artırıyoruz. İki tane ilmek düz örüyoruz. Şu bir tane artırdığımız ilmeğimizi iki düz ördüğümüz ilmeğin üzerinden geçiriyoruz. Bırakıyoruz buraya arkadaşlar. Yine artırıyoruz bir tane. 1, 2 ilmek örüyoruz. Artırdığımızı iki ilmeğimizin üzerinden geçirip buraya bırakıyoruz. Artırıyoruz. 1, 2 ilmek örüp bunun üzerinden geçiriyoruz. Artırıyoruz. 2 tane örüyoruz arkadaşlar. 2 ilmek. Bu ilmeklerin üzerinden geçiriyoruz. Bu ön yüzü örneğimiz böyle. Ön yüzünden kuruluyor. 2. Bunu buradan aktarıyoruz ve bitiriyoruz. Son ilmeğimizi ters örüyoruz. Arka tarafına geçtik arkadaşlar. Şimdi arka yüzünden hep ters, hiçbir işlem yok arkadaşlar. Ters örüyoruz. Örneğimiz hep ön tarafından kuruluyor, ön yüzünden.
Şimdi tersini bitirdik. Şimdi ön yüzüne yine geldik. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Tekrar artırıyoruz. İlk sırada yaptığımız gibi 2 ilmek örüyoruz arkadaşlar düz. Bu artırdığımız ilmeği buradan geçirip buraya bırakıyoruz arkadaşlar. Örneğimiz hep böyle. Her sıra ön yüzünden böyle yapıyoruz. Artırıyoruz. 2 düz örüyoruz. Buradan artırıp bu tarafa geçirip bırakıyoruz arkadaşlar. Artırıyoruz. Örüyoruz. Artırıyoruz. Son ilmeğimizi ters örüyoruz. Ters yüzünden ters örüyoruz. Hiçbir işlem yapmıyoruz arkadaşlar. Örneğimiz ön yüzünden kuruyoruz. Arka yüzünden örmüyoruz. Şimdi ön yüzüne tekrar geldik. Yine örmeden alıyoruz. Bir tane artırıyoruz. 2 ilmek düz örüyoruz. Artırdığımızı buradan geçiriyoruz arkadaşlar. 2 ilmek örüyoruz. Üzerinden geçiriyoruz. Örneğimiz çok kolay. Artırıyoruz. 2 ilmek örüyoruz. Bunu ördüğümüz ilmeklerin üzerinden geçiriyoruz arkadaşlar. Örneğimiz çok kolay. Çok basit. Bakın örneğimiz oluştu. Bir sıra daha gidelim. Tersinden hep ters örüyoruz. Hiçbir işlem yapmıyoruz.
Bir sıra daha gidelim arkadaşlar. Sonra bitirelim inşallah. Tekrar böyle artırıyoruz arkadaşlar. 2 düz örüyoruz. 2 ilmek. 2 ilmeğimizin üzerinden artırdığımızı buradan geçiriyoruz. Böyle artırıyoruz. Artırıyoruz. 2 düz örüyoruz. Üstünden geçirip buraya bırakıyoruz. Herkesin örebileceğini düşünüyorum bu modeli. Bakın örneğimiz oluştu. Örneğimiz oluştu. Çok güzel, çok kolay arkadaşlar. Hepimizin örebileceğini düşünüyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım anlatabilmişimdir. Başka bir videoyla tekrar buluşmak dileğiyle kanalıma abone olun lütfen. Beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Bana destek olduğunuz için, şimdiden izlediğiniz için size çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet ediyorum hepinizi. Hoşça kalın.